Evet, maalesef e, geldiğimiz noktada Ziraat Odası Başkanımız Bünyamin Arslan Bey'in yaptığı açıklamalar ne kadar üzücü, ne kadar vahim bir durumla karşı karşıya olduğumuzu gözler önüne sermiştir. Türkiye'de üretilen çayımız maalesef bu şekilde heba edilmektedir. Marka değerimiz düşmektedir. Üreticiye büyük bir ihanet söz konusudur. Yetkililerden bu duruma bir an önce çözüm bulmalarını öneriyoruz. Çünkü bu vatandaş altı ay boyunca çayını üretiyor, gübresini veriyor, ekiyor, biçiyor. Emeğinin karşılığını zaten alamıyor. Bir de bu şekilde büyük bir darbeye maruz bırakılması kabul edilemez bir durumdur. Sayın Başkan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdik. Ee, söz konusu iddialara maruz kalan firmaların listesini kendisi bakanlığa iletmiş. Ee, gerekli işlemleri bakanlık tarafından başlatıldığını, bakanlıkta topun bakanlıkta olduğunu, artık bundan sonraki müdahaleyi bakanlık tarafından ve Tarım İl Müdürlükleri tarafından yapılacağını, denetimleri yapılacağını, Rize'de dahi olsa bir tane bile kaçak çay, granüllü çay, boyalı çayı işletmelerde halka arz edilemeyeceğini kendisi açıklamalarında belirtti. Sonuna kadar halkın sağlığını e, gözeteceğiz. Çünkü bu çayı hepimiz içiyoruz. Biz de içiyoruz. Ekmek yiyoruz bu e, nimetten. Bu nimeti Allah bize bahşetmiş. Üzerine kar yağan e, ender çaylardan bir tanesi. Yani hepimizin geçim kaynağı. Çay olmasa bize e, bir e, ekonomik bir şey yok yani. Çaydan başka bir geliri yok bu vatandaşın. Sonuna kadar hakkının hakkımızı arayacağız yani. Bununla ilgili kimler rant sağlıyorsa, vatandaşın hakkını e, cebine indiriyorsa bununla sonuna kadar hukuk nezdinde mücadele edeceğiz yani. Bununla kimsenin şüphesi olmasın. Gerekirse, gerekirse değil yani olay biraz aydınlandığında Tarım Bakanlığı e, gerekli yaptırımları başlattığında devlet de zaten bunun e, hukuksal mücadelesini verecektir. Onlar vermese bile biz vereceğiz yani. Bunun sonuna kadar arkasında olacağız.